Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Roblox oynayacağız arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, sizi seviyorum. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Evet, şu an çok güzel bir karakter yaptım. Kastım astı bir de. Şöyle insana böyle dönüşelim, büyük olsun. Değil mi? Ama baksana kızlar benim bu ne kadar kalıyor baksana. Evet, bu adamdan bile galiba daha büyük oluyorum. Neyse hadi gidelim o zaman. Evet, hala gidiyoruz şu an. Aa, okula gidelim arkadaşlar. Okuldan e, şöyle şuradan bir tane araba seçelim. Bak, bu on bir numara olmasın. Evet, bu elli altı numara. Aa, elli altı oldu. elli altı numara yaptım. Evet, okula gidelim bakalım okulda biri var mı? Gerçi okulda biri yoktu lan. Değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle şarjını çıkardım. Çünkü biraz şarjda oynuyordum arkadaşlar. Şimdi çıkardım, şarjı daha on altı ama olsun. Yine değil. Şimdi okulda şuradan bakalım böyle birileri var mı? Yok, görünmüyor. Yok çünkü. Oyuna bir anda Roblox'a arkadaşım belki de. Evet, kulüp şimdi açıkmış. Hadi gidelim o zaman. Ablacığım bir çık şuradan ya. Dur lan, dur şuradan arabamızı kilitleyelim çünkü arabamızı çalamasınlar. Evet, şöyle bir tane buradan dondurma alacağım arkadaşlar. Yanıma da zaten para almışımdır. Kesinlikle buradan bir para alayım. Bu kız kim lan? Neyse. Şuradan da benim en sevdiğim renk mavi. Şuradan da alayım. Evet, şunun parasını da şöyle bırakayım arkadaşlar. Hop. Evet, bıraktım. Hadi dondurmamı yiye yiye gidelim. Şöyle yemiyormuşuz. Ha, dur yiyor muyuz lan? Ha, şarjım on beşe düştü olsun. Arkadaşlar biraz kısa, kısa bir video yapacağım. Ee, beş dakikalık olacak yalnız.
O yüzden çok bir şey yapmayacağım. Çünkü zaten bugün video attım arkadaşlar. Bir günde iki video atacak normal ama bazen bir video atabiliyorum bir günde arkadaşlar. Bazen de iki video atıyorum. Evet, beş dakikalık oynayalım hadi bakalım. Çünkü telefon çok ısındı arkadaşlar. Evet, beş dakika olsun görelim. Evet, buradan ev çıkaracağım. Hadi. Ben bas. Ha, dondurma var elimde, o yüzden basamıyorum. Ha, buradan şöyle bir ev seçeyim. Yani çok klasik bir ev. Daha doğrusu. Bakın. Evime birisi gelsin var ya. Şimdi bu kızı evime sokacağım arkadaşlar. Bir de aha dört dakika oldu. Hayır, çok az zamanımız var. Bakın bu kızı kucağıma alacağım. Bir dakika, dondurma değil. Bu kızı kucağıma alacağım. Gelirse. Türk mü acaba? Oğlum oyunda hep İngilizler var ya. Niye bu kadar İngilizler var? Neyse, bu ev açık kalmasın arkadaşlar. Aman verdim. O kız, şimdi bu kızı birazdan <laughs> gözüklerim. Evet. Evet evet. Hadi o zaman evin içine girelim. Boş verin şimdi. Aslında bunun aklı vardır lan. Kapıyı kapattım ben. Kardeşim kapıyı açmak istiyorum. Gir şu eve. Oğlum bu ev niye bu kadar küçük daha doğrusu ya? Baksanıza bu ev. Baksanıza. Ev çok küçük. Ben burada yatamam yalnız. O yüzden çıkmak lazım. Ama kız donmuş mu? Aa, ben zıplayarak da girebiliyorum yalnız. O zaman başkalarının evine gidelim. Onun, aa arkadaşlar durun. Aa beş dakika oldu ya. Neyse yedi dakika olsun bari öyle. Evet arkadaşlar, ben bir tane hile biliyorum arkadaşlar. Şöyle şeyi alıyorsunuz. Şuradan poşet alıyorsunuz. Evet. Bunu şimdi gizli etmeyeceğim. Sahibi bu değildir inşallah. Bir musama o ne ya? Oğlum. Ya niye bakıyorsunuz? Yalnız bir dakika bir şey yapacağım. Girebiliyor mu? Hadi lan. Abi niye giremiyorum? Bu hile bazen işe yarayamıyor.
Evet, bir dakika arttırıyorum her geçen de. Galiba bu video on dakika olabilir ha. Aa, şarjım on ikiye düşmüş. Hayır. Hayır. Galiba yapamayacağım. Yapamayacağım büyük ihtimalle. Ya abi şu yatak nerede ya? Yatağı bulamadım. Dur. Yatak burada mı? Anlamadım ama. Hadi yatak yatak lazım bana. Ah burada buldum. Hele şükür. Vallahi hele şükür ya. İşte bu yatağı koymakla uğraşacağım. Ama arkadaşlar önemli şey bu ya. Şu. Girebiliyor mu? Aa girdim lan. Harbi girdim. Vallahi girdim. Ee? Ya abi. Şuna tıklıyorum. Aa, yedi dakika oldu. Of arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, ben böyle bir reset çekeyim. Yoksa olmayacak bu iş. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma aşağıdan abone olmayı, birer like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şuradan bir dansımızı da yapalım. Böyle kapatayım diyor. Şu iyidir. Dur şu. Evet dur bu. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bir like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.